Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Bugün bir çekiliş ile karşınızdayım arkadaşlar. Kanalımızın ilk çekilişi. İnşallah bizim için hayırlı olacak. Bir de hayırlı bir kişiye vereceğimi düşünüyorum. Çekiliş arkadaşlar Minecraft Premium hesap çekilişi. Kanalımızın ilk çekilişi dediğim gibi. Elimde iki tane Premium hesap var benim. Ben bunlardan birini sizlerden birisine vermek istiyorum. Arkadaşlar çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanalımıza abone olmak, paylaşacağım videoyu beğenmek ve de paylaşacağım videonun altına buradan Skype adresinizi yazmak. Skype adresini nasıl alacaksınız? Mesela arkadaşlar bir buradasınız, böyle ana sayfada bir yerdesiniz. Burada Eyüp Kaan mesela kendi adınızın olduğu yere basacaksınız. Şurada yazıyordur live veya başka bir şey. Ben Outlook ile girdiğim için live yazıyor. Ahmet Yılmaz Emoji arkadaşlar benimki. Ben kazanana çekiliş yapacağım. Kazanan arkadaşlar Skype'tan ulaşacağım. Onunla videosunu çekeceğim tabi. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı ve